Yapmadı bir
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Belçikalı Yörükler kanalına hoş geldiniz.
Uzun zamandan sonra tekrar beraberiz. Lütfen kusura bakmayın. Her şeyin sebebi, müsebbibi bu. Şu bonus kafa. Başka hiçbir şey değil. Bugün ne yapacağız?
Evet abi.
Taze ev yapımı tereyağı yapacağız. Ama yoğurttan yapmayacağız. Taze kremadan yapacağız. Nasıl yapılırmış? Gelin beraber. İskender'cim, İlk önce bir açıklama yapabilir misin sayın abilerimize? Kaç aydır neredeyiz biz?
Kaç aydır kaçamaktayız.
Niye? Sebep?
Korona. İnsanları şeyi öldürdü korona. İlişkileri, insan ilişkilerini öldürdü. O yüzden böyle yani.
Yani. Burada ne var? Tamı tamına 550 kiloluk kovalarımızda 10 kilo çiğ kaymak var. Yani çiğ kaymak derken ne var? Yoğurdun üstünden aldığımız kaymak değil. Süt krema separatörüne giriyor. Süt ayrı, yağlı krema ayrı çıkıyor. Yani biz bugün tereyağımızı kremadan yapacağız. Ben bunu ne yaptım? Ben bunu 10 kiloydu toplamda, 5 litrelik kovalarımı beşer beşer böldüm. Ben bunu 3 gündür bu kovalarda zobanın yanında hiçbir şeyi katmadan sadece kapağını kapattım. Bu kendi kendine 3-4 gün oldu. Bu kendi kendine eşkidi, mayalandı bu. Eşkidi derken yani bu sıvıydı ilk haliyle. Şimdi gördüğünüz gibi aynı yoğurt gibi. Yoğurttan bir farkı yok. Bunu şimdi ne yapacağımız? Burada yayık makinemiz var. Ne yapıyoruz? Ilık su. Yayığımızı zaten yıkadım. Sıcak su almıyoruz. Soğuk su almıyoruz ilk başta. Ilık su. Kremamızın ve suyumuzun 18 derece olmasına dikkat ediyoruz. Bak, soğuk su, sıcak su diyenler var tereyağı yapımında. Soğuk, sıcak falan değil. 18 derece. Tereyağı yapımında en büyük kural bu. 18 derece. Aşağı yukarı bir 2-3 litre su döküyoruz. Başlayalım mı İskender? Başlayalım. Hadi bismillah diyelim. Bu sıçramaya dikkat edin. Bu 5 kilonun hepsini birden dökmeyeceğim. İçinde aşağı yukarı 4,5-5 litre ılık su var. Kremadan yaptığınız tereyağı zararı az olur. Çoğu kişi yoğurttan yapar. Yoğurdun kalanıyla Çoğu yerlerde keş yaparlar, çökelek yaparlar. Herkes yapmaz onu, yani biraz yaptığınız ziyan olur. Bu en güzel şekli bu. Ziyanı az. Ben buna biraz sonra su daha ilave edeceğim. Şunu da biraz sonra yapalım. İskender. Bu ya değilse yağ olmaya başladı mı bu çok geliyor. Makineyi zorluyor. Makinenin hacmi de 50 litrelik falan var da ne kadar da 50 litrelik olsa yağ olmaya başladı mı motor zorlanıyor. Biz bunu yavaş yavaş böyle yapalım. Şunun ağzını kapatalım. Yani biz aşağı yukarı burada 4 defa da yağı döndüreceğiz. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Bismillah diyelim, basalım. Basıyorum.
Bas.
Bastım. <coughs> Bu böyle çırpa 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 yağ oluşmaya başlayacak. Hadi. Çalışırken dikkat edin. Tahta kaşığı ortaya sokmayın. Kenardan zaten kullanım kılavuzunda da yazıyor. Kesinlikle içine çalışırken bir şey sokup döndürmeyin diye de bazen öyle kenarına falan yağ parçaları yapışıyor. Dönerken de onu toplamak için ideal bu. Şimdi ben buna hep ılık su ilave ettim. Bir 5 dakika sonra 10 dakika sonra bir soğuk su ilave edeceğim. Ondan sonra işlemimiz tamamdır. Yayığımız bayağı 10-12 dakikadır falan dönüyor. Gördüğünüz gibi kenarlardan oluşmaya başladı. Buna aşağı yukarı 1,5-1 litre falan soğuk su ilave ettik. Ve dönmeye devam. Bir bakalım ne durumda. 20 dakika oldu mu İskender?
Ne oldu öyle 20 dakika oldu.
Bakın. Gördüğünüz gibi yoğurttan yapsanız bu kadar birikmez yüzüne. Ya da sütünüz gerçekten yağlı olması lazım. Ben bunu bir 5-10 dakika daha döndüreceğim. Sona doğru son 5 dakika falan üstüne biraz da tuz serpeceğim. Bakın. Bu olmaya başladı. Dondukça bunun rengi de biraz koyulaşır. Mevsime göre kış aylarında tereyağın rengi biraz beyaza çalar. Bahara doğru otlar falan tazeleştikçe, taze ot yedikçe sığır sarı olur rengi.
Şöyle bunu biraz daha döndürelim. Tuzlayayım da kokmasın. Bak. Topaklaşmaya başladı. Bunu böyle biraz şimdi toplamak için gördüğünüz gibi biraz böyle tuz attık. Bu 5 dakika daha dursun. Reklamlardan sonra görüşürüz. Bakın sesinden anlaşılmaya başladı. Aynı eski çamaşır makineleri gibi var ya. Makine bir acayip ses çıkarmaya başladı. Bak. Yağ ayrıştı. Suyu da ayrıştı. Durduralım. Gördünüz mü? Gördün mü görmedin mi le? Gördün mü? Al.
Görüp durma.
Kar beyazı. Yağ ortaya çıktı. Şimdi biz bunları ne yapacağız? Evin içi bayağı sıcak. Bunların hepsini biriktireceğiz, biriktireceğiz ileğinin içine. Karşıya koyalım. Biz bunların hepsini sonra yıkayacağız. Ama hepsini biriktirelim.
Su içecek mi?
Bu televizyonun sesini kendi açtı geldi biliyor musun?
Benim kızım yapar. Hadi Bahadır drinken.
Mis gibi mis. Şimdi cıvık gözükebilir. Buna soğuk su ilave ettim. Fazla da su ilave etmeye gerek yok. Boşu boşuna döndürmeyelim. Şimdi biraz sonra bunu nasıl olsa yıkayacağız. Bunu karşıya koyalım. Bu yavaş yavaş donmaya başlasın. Evin içi sıcak olduğunda karşıda yapmak istemedik. Soğuk dışarısı baya.
İçtiysen ben.
Krema gibi gözükebilir ama krema kesinlikle değil.
Ama otur da iç, otur da iç.
Halis mulis mis gibi tereyağı. Zaten bunu biraz sonra yıkadık mı? Yoğurdunu döktük mü? Aman suyunu döktük mü?
Hadi ver anne, anneye ver.
Hareket karanlık biliyor musun?
Anne geldi, anne geldi. Gel hadi.
Canavar ayaklandı.
Ne vardı gördün mü?
Canavar ayaklandı. Kızlar. Yem saatiniz geldi kızlar, ablalar. Arada derede neredeyiz Efna Hanım? He? Neredeyiz Efna? Efna neredeyiz? Neymiş bunlar Efna? M mi mö mü? Hı? Bunlar neymiş Efna? M mi mö mü?
Gel Defne gel de. Ek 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 ek. Ek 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 bırak bırak.
Ben bakacağım.
Sen ama ek. Oh, buzlarla ne pis kokuyor be.
Burada ne var İsken?
Yulaf.
Çayır slash. İçinde de az miktarda mısır var. Koyunların günleri, kuzlama günü geldi, yaklaştı. Onun için fazla ağır mısır silajı vermiyorum. Mısır silajı veriyorum da az veriyorum. Genelde çayır silajı. Az miktarda mısır silajı. Bunun üstüne bir de şurada bak. Karışık yulaf, arpa, pelet yem falan var. Bir de kuru çayırı veriyorum. Üçüne de yetecek kadar. Bunların bir 3 haftaları falan kaldı. 3 hafta sonra kuzu doğumları başlar. Bunları dışarı da çıkarmıyoruz. Fazla yormuyoruz. Dolaşmaya gelmiyor bunlar artık. Dışarıya gitse bıraksam bile yürüyemiyor pek. Ağır geliyor. Kuzu bastırıyor. <coughs> Koyun başı da son bir ay, 1,5 ay. Koyun başı 150 gram karışık. Arpa, pelet, Allah ne verdiyse. İyice karıştıralım da yesinler ya da yerse döküyor.
Seçiyorlar yoksa işte.
Seçiyor, hepsini yemiyor. Kafalara bak İskender bak. Hepsinin yeri belli. Geçin yerinize, hadi yerinize. Hadi yerinize. Hazır mıyız? Hı? Gel. Suları var mı? Efne abla sen ne getirdin gene? He? Bahçedeki taşları var ya hep içeriye çektim biliyor musun? Git Allah gel yürü. Git.
Ne oldu?
Akşam da şundan veriyoruz. Bir de bunu veriyorum yalnız takviye olarak. Paketlenmiş yeşil ot. Acayip yumuşak. Kuru balya otu bak orada. O çıtır çıtır. O çok kuru geliyor, onu pek sevmiyor. Bu yumuşacık. Bak elini sür.
Gerçekten
Yumuşacık. Kuzulayan koyunla bundan illa vermeniz lazım. Kuzuları da büyük olur. Kendi işkembesi de iyi olur. Rahatsızlık pek vermez.
Evet arkadaşlar, geldik son noktaya. Kaymağımız bayağı vardı. Uzun sürdü biraz. Da olsun, sağlık olsun. Yağımızı yıkadık, bayağı arındı. Şimdi toplayacağım. Bu ilk yıkama. Ben bunu bir gece bekleteceğim. Yarın sabah bunu erkenden ben tüm dupduru suyuna yıkarım. İskender durdur bakayım bir. Maşallah bayağı yağ çıktı ama. Ne yapalım, ne edelim? El vurmadan, el değmeden olmuyor. Gördüğünüz gibi bakın. Karnabahar taneciği gibi bu toplandı geldi. Şimdi ben bunları şuradan fazla suyunu böyle sıktıra sıktıra, bakın şu bastıkça bu çıkan su, bu içinde kalırsa yağ bozan bu. Acımsı bir tat verir. Bazı yörelerde böyle hiç yıkamadan bu şekilde paketleyip dolaba koyuyorlar. Bunu yaparsanız felaket bir acı tadı olur. Baştan söyleyeyim, söylemedi demeyin. Ben bunu bir gece bekleteceğim. Yarın soğuğa yakın biraz ılık suyuna bunun yoğurtlu suyunu tüm çıkaracağım. Hiç kalmayacak şekilde. Bu toplamayı kaşıkla da yapabilirsiniz ama elimle daha kolayıma gidiyor. Bakın şu fazlalığını bastırayım, çıkarayım. Eğer derseniz ki ben taze hemen yiyeceğim, bu birkaç gün içinde tüketilmesi lazım. Bu kaldı mı böyle olmaz. Neden İsken?
Doğru değil.
Doğru değil. Beklettin beklettin milleti. Kaç ay oldu?
Vallahi bilmiyorum tam kaç oldu da sapsarı çıktı lan bu.
Ha. Halis mulis tereyağı oğlum. Tabi her şeyin bir zahmeti var. Uğraşmadan olmaz. Fark ettiyseniz içeriden dışarıya kaçtık. İçeride çocuk var, biraz bağırtıdan da kaçtık. Biraz da evin içi sıcak oldu. Daha doğrusu evin içi sıcak. Sıcak olduğu için de yağın olması olmaması etki ediyor, etmiyor değil. Kullandığım makine hangi marka diye soracak olursanız İskender göster bakayım. Hangi markaymış?
Nereden gösteriyorum?
Şahbaz oğlum.
Şahbaz mı?
Şahbaz yayık makinesi. Bunlar her boy var. 10 litrelik var, 20'lik var, 30'luk var, 40'lık var. Benim bu 50'lik, 60'lık da vardı. Ne kadar büyük alırsanız o kadar iyi. Küçük boylara bakmayın. Küçükler resmen deney amaçlı ama büyük boy eğer çok yapacak olursanız büyük boy en iyisi. Gördün mü İskender? İleğinin batıklığına bakmayın. O demitlerin parça parça yaydığımız için Kaymağı hepsini birden yapamadık. Onun için parça parça yaptığımız için önce bu ileğinin içine aldım. Sonra da bu koydum. Şimdi soracak olursanız biz bunu nasıl muhafaza edeceğiz diye. Ebem dedem usulü. Önceden bunun deriye basarlardı. Hala da basanlar var. En güzeli, en doğalı, en tatlı olanı bence o. Üstüne yok. Ama tabii herkes sevmeyebilir, istemeyebilir deride olanı. Ne yapabilirsiniz? Bidonlara basıp tuzlayıp bidona basabilirsiniz. Tuzunu bayağı koymanız lazım o zaman. Serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Öyle yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi yıkadıktan sonra paket paket derin dondurucuya atabilirsiniz. Kendi istediğiniz kullanımına göre öyle olur. Şimdi de bana soracaktırsınız kesin. Bunların hepsini sen mi yiyeceksin diye. Yemeyeceğim. Tamam, kendim de yiyeceğim de. İsteyenler var. Siparişler var. Diyenin hesabı. Şu kenarları bir toplayayım. Son bir defa bir daha döndüreceğim. O zaman da son parçalar çıkmış olur bence. Eller de zaten büyük. Şu ellerimle topladıklarım herhalde nereden baksam burada bir 6-7 kilo değil de 6 küsur vardır burada kesin. Geçenki yaptığımda 7 kiloya yakın çıktıydı. Ya değişiyor. Kaymağı biriktirin. Dolaba koyun, bekletin. Çiğ kaymak. Dükkanlarda bulabilirsiniz. Dükkanlardan satın alın. Aynı şekilde yapabilirsiniz. Ama önemli olan tek bir şey var. O da kaymağı buzdolabından çıkarıp hemen direkt yaymıyoruz. Oda sıcaklığında, kesinlikle oda sıcaklığında olacak. Dediğim gibi suyu da içine kattığımız su da kaymağımız da 18 derece olması lazım. Bunlar olmazsa bil ki boşu boşuna yapıyorsunuz. Hiç uğraştığınıza değmez. İskender dönder bakalım bir daha, ben de şu elimdekilerini düşürmeye. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna doğru yaklaştık. Geldik daha doğrusu. Yağımızı aldık. Allah bin bereket versin. Bayağı çıktı. Dediğim gibi ben bunu sabaha kadar bekleyeceğim. Vakit zaten bayağı bayağı geç oldu. Yarın iş güç. İskender'in bücür de zaten yerinde durmuyor. Uykun geldi değil mi? O düğmeye basma. Kız. Babayın ağzına tükürürüm vallahi, basma o düğmeye.
Bitti, yağımızı aldık, çıkardık. Efna abi dur. Çıkardık dediğim gibi yarın sabah ben bunu birkaç defa soğuk suyla, ılığa yakın suyla yıkayacağım. Bu içindeki ayranı çıkacak. Ondan sonra paketleyip paketleyip isteğe göre derin dondurucuya falan koyacağım. Yağımızın tadına bir bakayım artık yani. İskender bir olmuş, bir olmuş, bir daha olmuş. Bakanların canına çeksin demeyin. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tekrar söylüyorum, kusura bakmayın uzun sürdü tekrar buluşmamız. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.